Renkli ormanda bir macera bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda rengarenk bir orman varmış. Bu ormanda ağaçların yaprakları mavi, çiçekler gökkuşağı renklerinde ve yollar yumuşacık pamuktanmış. Bu ormanın sakinleri de bir o kadar eğlenceli ve sevimliymiş. Burada tavşan Tombik, fil Fıstık ve kuş Cikcik adında üç yakın arkadaş yaşarmış. Bir sabah güneş ışıl ışıl parlıyormuş ve hafif bir esintiyle birlikte çiçeklerin kokusu her yere yayılıyormuş. Tombik uykusundan gerinerek uyanmış ve bugün ne yapsak da eğlensek diye düşünmüş. Tam o sırada kapısında bir tıkırtı duymuş. Kapıyı açınca karşısında Fıstık ve Cikcik'i görmüş. "Günaydın Tombik," demiş Fıstık, sevinçle hortumunu sallayarak. "Bugün harika bir planımız var," diye eklemiş Cikcik, minik kanatlarını çırparak. "Nedir bu harika plan?" diye sormuş Tombik merakla. Fıstık kocaman bir harita çıkarmış. "Bu harita bizi renkli ormanın en gizemli yerine götürecek. Gökkuşağı Şelalesi. Oraya ulaşan herkes dilek tutabiliyor ve dileği gerçek oluyor. Oo!" diye haykırmış Tombik. "Bu çok eğlenceli olacak. Hadi hemen yola çıkalım." Macera başlıyor. Üç arkadaş yanlarına biraz yiyecek, bir fener ve Tombik'in en sevdiği havuçlu kurabiyeleri alarak yola koyulmuş. İlk durak ormanın dans eden ağaçlar bölgesiymiş. Bu ağaçlar rüzgarla birlikte dans edermiş. "Bakın nasıl da sallanıyorlar," demiş Cikcik, kanatlarını hayranlıkla çırparak. Tombik de gülmüş. Sanki müzikle dans ediyorlar. Üç arkadaş yanlarına biraz yiyecek, bir fener ve Tombik'in en sevdiği havuçlu kurabiyeleri alarak yola koyulmuş. İlk durak, ormanın dans eden ağaçlar bölgesiymiş. Bu ağaçlar rüzgarla birlikte dans edermiş. "Bakın nasıl da sallanıyorlar," demiş Cikcik, kanatlarını hayranlıkla çırparak. Tombik de gülmüş. Sanki müzikle dans ediyorlar. Üç arkadaş yanlarına biraz yiyecek, bir fener ve Tombik'in en sevdiği havuçlu kurabiyeleri alarak yola koyulmuş. İlk durak ormanın dans eden ağaçlar bölgesiymiş. Bu ağaçlar rüzgarla birlikte dans edermiş. "Bakın nasıl da sallanıyorlar," demiş Cikcik, kanatlarını hayranlıkla çırparak. Tombik de gülmüş. Sanki müzikle dans ediyorlar. Üç arkadaş yanlarına biraz yiyecek, bir fener ve Tombik'in en sevdiği havuçlu kurabiyeleri alarak yola koyulmuş. İlk durak, ormanın dans eden ağaçlar bölgesiymiş. Bu ağaçlar rüzgarla birlikte dans edermiş. "Bakın nasıl da sallanıyorlar," demiş Cikcik, kanatlarını hayranlıkla çırparak. Tombik de gülmüş. Sanki müzikle dans ediyorlar. Üç arkadaş yanlarına biraz yiyecek, bir fener ve Tombik'in en sevdiği havuçlu kurabiyeleri alarak yola koyulmuş. İlk durak, ormanın dans eden ağaçlar bölgesiymiş. Bu ağaçlar rüzgarla birlikte dans edermiş. "Bakın nasıl da sallanıyorlar," demiş Cikcik, kanatlarını hayranlıkla çırparak. Tombik de gülmüş. Sanki müzikle dans ediyorlar. Arkadaşlar ağaçların arasından geçerken Fıstık birden durmuş. "Şşt, bir ses duydum." Tam o sırada ağaçların arasından minik, tüylü bir yaratık çıkmış. Bu yaratık, Kıpır adında sevimli bir sincap sağmış. "Merhaba, ben Kıpır, şelaleye mi gidiyorsunuz?"
Evet, demiş Tombik. Bize katılmak ister misin? Kıpır mutlulukla zıplamış. Tabii ki. Ama dikkat edin, Gökkuşağı şelalesine giden yolda küçük bulmacalar var. Çözüp geçmeniz gerekiyor. Birinci bulmaca, şarkı söyleyen taşlar arkadaşlar. Biraz ilerledikten sonra yolda bir grup taş görmüşler. Taşların üstünde notalar varmış ve her biri farklı bir ses çıkarıyormuş. Bir tabelada şöyle yazıyormuş. Taşlara doğru sırayla dokunun. Mi, fa, sol. Fıstık hemen kocaman hortumuyla bir taşa dokunmuş. Bu mi demiş. Cikcik ikinci taşı bulmuş ve bu da fa diyerek kanadıyla dokunmuş. Son olarak Tombik sol notasını bulmuş ve dokunmuş. Birden taşlar dönmeye başlamış ve yol açılmış. Bu çok eğlenceliydi, demiş Kıpır, mutlulukla kuyruğunu sallayarak. İkinci bulmaca, renkli bulutlar. Bir süre yürüdükten sonra arkadaşlar gökyüzünde asılı gibi duran renkli bulutlara rastlamış. Her bulut farklı bir renkteymiş. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil. Yine bir tabelada şöyle yazıyormuş. Bulutların altından doğru sırayla geçin. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Fıstık biraz endişelenmiş. Ama nasıl doğru sırayı bulacağız? Tombik hemen düşünmüş. Sarı ilk. Bakın, orada bir güneş resmi var. Güneş sarıdır. Sırayla bulutların altından geçmişler ve gökyüzünde rengarenk bir ışık belirmiş. Işık, doğru yolda olduklarını işaret ediyormuş. Gökkuşağı Şelalesi sonunda arkadaşlar, büyük bir gürültüyle akan Gökkuşağı şelalesine varmış. Şelaleden akan su gökkuşağının renklerinde parlıyormuş. Şelalenin yanındaki küçük bir tahta yazı şöyle diyormuş. Her kişi bir dilek tutabilir. Ancak dileğiniz kalbinizden gelsin. Tombik hemen gözlerini kapatıp dileğini tutmuş. Dilerim, hepimiz hep mutlu olalım ve böyle maceralar hiç bitmesin. Fıstık ve Cikcik de dileklerini tutmuş. Kıpır ise kuyruğunu oynatıp, ben her gün yeni arkadaşlar bulmak istiyorum, demiş. Şelale birden daha parlak bir şekilde akmaya başlamış. Bu, dileklerinizin kabul olduğu an.